Ya televizyona çıkıyorsunuz, utanmadan diyorsunuz ki Sedat Peker'in olaydan 20 gün sonra açıklama yapması inandırıcı değil. Niye 20 gün sonra yaptı canı bu kadar yandıysa? Ulan hiçbir şey demeden karıma çocuklarıma bunları yaptılar. Onları buraya getirmeden nasıl açıklama yapayım? Ulan hiçbir vicdanınız yok. Ulan bir kere dürüst olun. Ulan bir kere adam olun lan. Ulan sırf bana gıcık kapıyorsunuz diye benle ilgili eşcinsel raporu yayınladılar. Ulan herkes biliyor namussuzlar, bu sahte. Ulan herkes biliyor, siz de biliyor. Ulan gazetelerinizde yayınladınız. Sırf benim sinir sistemimi bozmak için değil mi? Ancak ben sinirlendikten 3 saniye sonra tık diye tüm sinirlerimi rolantiye alabiliyorum. Allah bana böyle bir meziyet vermiş. Benim karıma eziyet ettiniz. Benim çocuklarıma zulmettiniz. 90 zamanının Mehmet Ağar polisliği. İnsanların yanında karılarını soydunuz. Allah'a emin olsun şahit oldum. Terör şubesinde kaldım. Tarihlere bakabilirsiniz. 3 gün kaldım. Bize eziyet etmediler. Yaşım da çok küçüktü. Gördüm. Bize iyi davrandılar. Adına Mehmet Ağar polisliği denirdi bunun. Ünal Arıkan vardı. Kemal Yazıcıoğlu vardı. Bunlar Atilla Aytekler vardı. Tabii normal yeni yetişen nesiller bunlara bakınca bir tane küçük yazlık, bir tane küçük ev. Kimisi de öldü. Para yok, pul yok, emekli maaşı. Ha, Mehmet Ağar'ın yükselişine bakınca tabii Mehmet Ağar hayranlığı da artıyor. Ulan bu adamın yaptığı doğru demek ki. Bu güç, bu ihtişam, bu para, bu kudret her zaman en üstte. Vallahi senin kızın benim öz kardeşim olsun. Vallahi senin gelinin benim öz kardeşim olsun. Ama Allah bizle konuşur. Bazen dayanamayacağımız acılar verir. Gencecik o insanlar o kadar eziyet çektiler. Allah, onlar benim kız kardeşim olsun. Gencecik yaşlarında onlar bu dünyadan ayrıldı. Kaderin bize söylediğine dikkat etmek lazım. Allah'ın bize söylemek istediğine Yüce Allah'ın dikkat etmek lazım. Şimdi Tolga Ağar başladı. 18 yaşında kız çocuğu. Kimisi kimsesi yok. Burada öğrenci öldü gitti, arayan yok, saran yok. Paket. Ya. Allah var.
La galibe illallah. Kazanan yalnızca Allah'tır. Sormaz mı o yetimin, o garibin, fukaranın hesabını? Bir gün sorar. Vallahi soracak. Billahi soracak. Ben zaten ne demiştim biliyor musun? Bu FETÖ'cüler kaybedecek dedim. Avukatlar bana dedi ki ya hapis cezası aldın. Halen daha kaç tane suç duyurusu yaptılar. Halen yargılanıyorsun her mahkemeden, daha dünya ceza onlardan alacaksın. Yok dedim, bunlar yenilecekler. Dedi ki nasıl? Bunlar dedim gayretullah'a dokundular. İlk başlarken herkese yardım eden hizmet hareketi, sonra mahkemelerde canavarlaşmış, gelen ziyaretçilere, mahkumlara zulmeden kişiler yenildiler. Vallahi Allah duydu da. Allah ne diyor Yüce Allah? Mazlumların ve gariplerin dualarıyla benim aramda hiçbir engel yoktur. Direkt bana ulaşırlar. Direkt duyuyor. O kızın ölmeden önceki yakarışlarını duymuştur. Ve diğer insanlar. Ve benim kız çocuklarım. Duyuyor. Haşa Allah yalan söyler mi? Mümkün değil. Açık beyan. Bizler amentü'ye iman etmiş. Yüce Allah'ın tüm yalanlardan eksik olduğuna inanmış kimseleriz. Kazanamazsın. Belki birilerini, beni, onu bunu yenersin. Devlet gücünü kullandığın için her yerde polis müdürleri senin kadron. Cumhur İttifakı'nın üçüncü ortağı gibisin. Bu kadar kadro alıyorsun. Tek başına bir milletvekilisin oğlum. Bir tane gazeteci tanıdığı var. Açıklama yapıyor. Bu operasyon diyor, bu dosya diyor, dolu diyor. Ben diyorum ya, kedi tecavüzcülerine dayanış, direnme dosyasıdır bu. Yok diyor, bu dosya dolu diyor. Dosyayı da konuşacağız, anlatacağım. Tabii şimdi artık ülkenin her yerinde neler kurguluyorsunuz. Ne cinayetleri ben yapmışımdır, ne iğrençlikler. Bana neler, ben bunları göze alarak çıktım bu yola. Vallahi bu şekilde çıktım. Arkadaşın dediği gibi sen akıllısın. Yok vallahi ben aklımı tatile yolladım. Şu an bende akıl yok. Plan vallahi rafta. Plan da yok. Bazen arabanın vitesini boşa atmak gerekirmiş demek ki. Şimdi öyle yaptım. Tolga Şardan Bey gazeteci. Dosya dolu. Tamam, o zaman ben sana şöyle söyleyeyim. Bu dosya doluysa polis dosyanın savcısı Alim Yaşar'ın telefonlarını niye dinlemeye aldı? Evet. Bu parmağımı şimdi diyet olarak koyuyorum. Doğru çıkmazsa bu parmağımı keseceğim. İki tane müfettiş.
Örgütlü terör suçları kıdemli savcısını dinlemeye alıyorlar. Neden olur bu? Ve sonra hikayenin diğer yanı, onun duymasını da bir vesileyle sağlıyorlar. Aman efendim böyle böyle bir durum var. Sedat Peker'in dosyasıyla ilgili irtibatınız var mı diye sizi dinliyorlar. Haberi nereden almış diye. Madem dosya doluydu, niye savcıya bu oyunu yaptınız? O da aman benim adım suç örgütü lideriyle çıkar diye adam operasyon emri, hadi. Bu namuslu bir hareket değil. Bu adil bir hareket değil. Vallahi değil, billahi değil, tallahi değil. Şimdi ben ne üzülüyorum biliyor musunuz kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim? Bu anlattıklarımın bütün hepsi boşa gidecek. Kendi güçleriyle basında savcının telefonlarının dinlemeye alındığını Sedat Peker nasıl öğrendi? İşte gerçek suç örgütü lideri. Ya bu ülkede namuslu adamlar var. Ama sizin o kurguladığınız gibi ulusal basın, işte ulusalcılar onu destekliyor. Cezaevindeyken bedelli olarak yaptığımın evrağını gördüğünüz halde birbirlerinize WhatsApp'lardan yolluyorsunuz. Herkes anasından emdiği süte layık davranılmış. Vallahi ben anamdan emdiğim süte layık davrandım. Bütün herkes parçalanmış PKK'lıların cesetlerini yayınlarken geriye dönün bakın, bir kere yayınlamadım. Ne dedim biliyor musunuz? Anneleri vardır. Anneleri, annelerinin suçu yok. Yüzü gözü tanınmayacak halde olduğu için üzülürler dedim. Lan namusluysanız girin bakın, bir kere paylaşmış mıyım? Herkes paylaşıyordu. Paylaşmadım. Sizle benim aramdaki fark bu. Benim bir duruşum var. Siz iğrençleşmekte sınır tanımıyorsunuz. Bu olayda da samimi değilmişim. Ulusal kanatla görüşmüşüm derin devleti. Bana bilgiler, belgeler yollayın, destek verin, ben bunlara yürüyeyim filan. İnsaf. Ulan vallahi insaf, billahi insaf, tallahi insaf ya. Bu olmaz. Bu olmamalı. Hani namus? Sol namusu dersiniz bir de. Ben ne solcu ne sağcıyım. Geriye dönüp tarayayım, bir kere sağcıyım bile demedim. Ben milliyetçi. Biz başbuğun evlatlarıyız. Biz Yüce Allah'ı severiz, devleti severiz, milleti severiz. Bunu seven herkesi severiz, buna düşman olan herkese düşman oluruz. Bitti. Ulusalcılar kanadı.
Ben Ergenekon Mahkemesi'nde de dedim. Benim ulusalcılığım Birleşik Türk Devletleri'nin kurulması üzerine. Rusya ile Çin'le yan yana gelip kucak kucağa olmak değil. Ya bu insanlar benim atalarımı öldürdü. Oradan geldik. Dünyanın en büyük devleti Rusya. Biliyorsunuz değil mi? Ve üzerinde kurulu olduğu toprakların 3'te 2'si Türk yurdu. Çin. Aynı şekilde. Amerika, zaten Amerika ile ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. Başbuğ'un öğretisi var. Ne diyordu? Ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, her şey Türklük için. Ben Kürt kardeşlerimizle asla ayırmadan söylüyorum. Onlarla beraber kurduk biz bu yurdu. Ne oldu? Ulusalcılar, ulusal kanala bak. ATV'den sonra en çok bana suç örgütü derken keyif alarak onlar söylüyor. Sorsunlar Sayın Doğu Perinçek'e. Benim bir suç örgütü duruşumu görmüş mü? Beraber kaldık cezaevinde. Bir düşük hareketimi görmüş mü? Kalitesiz bir hareketimi. Ben arkadaşlarımdan tepki alacağımı bildiğim halde sevenlerimden orada yaşananları doğru anlattım. Ulusalcılar herkesten daha cesurdular dedim Ergenekon yargılanmalarında. Onlar teşekkürünü televizyondan böyle yapıyorlar. Eskiden bir duruşunuz vardı. Siz de bir pelikancıların şeyine girdiniz. Benim ulusalcılığım, Avrasyacılığım bundan ibaret. Benim Avrasyacılığım Birleşik Türk Devletleri'dir. Geri kalan da beni bağlamaz. Ben anlamam. Tarih boyunca Türklüğü İslamiyet'e zulmetmişlerle birlik olacağız veya Amerika bu kadar zengin olması için dünyadaki gelir kaynaklarını alması lazım. Bunu çocuk da bilir. Gidip Amerika'ya da kendimizi teslim etmeyelim ama Rusya ile Çin'e de etmeyelim. Veli Küçük Paşa ile görüşmüşüm. Onlar ya cezaevinden çıktığımdan beri bir kere görüşmedim Veli Küçük Paşa ile. Herkes biliyor. Namus sahibi olan herkes biliyor. Şu veya bu sebeple. Ama yorumcu diye televizyona çıkıyorlar, anlatıyor, anlatıyor. Lan bir insaf ya, bir vicdan ya, lan bir ahlak ya. Bir dahaki dosyada bu videoyu biz yavaş yavaş bitirelim. Ama öbür videolarda çok keyifli sohbetler yapacağız. Mesela öbür videolarda Sayın Derin Devletimizin başı Sayın Mehmet Ağar'la 1996'da Kıbrıs'ta faili meçhul bir şekilde öldürülen Kutlu Adalı'yı konuşacağız. Ama Korkut Eken'i de alacağız. Bu sefer o da olacak. Üçümüz konuşacağız.
Vallahi aklımı tatile çıkardım. Billahi aklımı tatile çıkardım. Siz benim çocuklarımı üzdünüz. Siz beni küçültmek istediniz. Siz ben yokken evime gelip beni aşağıladınız kadın polis getirmeyerek. Her yere getirip bana getirmeyerek. Beni aşağıladınız. Beni küçültemezsiniz. Beni kurban edemezsiniz. Kurban öküzlerden olur. Kurban deveden olur, koyundan olur, aslandan kurban olmaz. Biz aslanız, aslan. Kıymetli kardeşlerim, aslan kardeşlerim, Allah'a emin olsun. Turan'ı kuracağız. Türk birliğini kuracağız. Bu istikamete üzere olmaktan ayrılmayacağız. Kendinizi üzüyorsunuz, diyorsunuz ki bazıları korkudan resimleri siliyorlar. Bazıları korkudan seni tanıdığını söylemekten imtina ediyorlar. Onlar için üzülmeyin. Onlar için en güzel sözü Nihal Atsız Hoca söylemiştir kardeşlerim. Yıllar Yolların Sonu şiir kitabının bir yerinde şöyle der. Oysaki yoldaşını bırakıp dönenlerin değişilir hepsi bir sokak kaltağına. Tüm tamamının bir sokak kaltağı kadar değeri olmayan korkaklardan, yılgınlardan bize fayda gelmez. Biraz önce de söyledim. Allah'a emin olsun. Biz aslanız aslan.